Ben Gökhan Biliz, 40 yaşındayım. İstanbul Silivri'de yaşıyorum. Geçtiğimiz hafta Selimpaşa'dan Silivri Birlik A886 kodlu araca bindim. Silivri Otogar Kavşağı'nda bir motosikletin önüne çıkması sonucunda ani frenle sağ yaptı ve ben koridora düşerek L1, L2, L3 kemiklerimin kırılmasına sebep oldu. Hastaneye gittim. Beyin cerrahi vesaire görüştük. İş göremez raporlarımı aldım. Bu kazadan sorumlu olan araç sahibi ya da şoförden bir geçmiş olsun bekledim. Fakat kimse ilgilenmedi. Ben kendilerine dönmüş olduğumda ne halim varsa gör dediler. Hukuki süreç başladı. Bununla ilgili davacı, şikayetçiyim. Şoförlerin çok yoğun çalışmalarından dolayı, dikkatsizliğinden dolayı, yorgunluğundan kaynaklanan bir durum söz konusuydu. Bu şekilde şikayetçiyim. Hakkımı arayacağım. Kendilerinden hiçbir talebim olmadı. Sadece beklemiş olduğum şey bir geçmiş olsundu. O geçmiş olsunu bile bize çok gördüler. İnsan hayatı bu kadar ucuz demek ki. Bu kadar vefasızmış. Yani çelik korselerle artık eve yatağa mahkum kaldık. Hakkımızda hayırlısı. Bu şekilde diyecek başka bir şeyim yoktur. Tedavi süreci toplamda 40 gün süreceğini söylediler. 40 gün sonraki kontrollerde ne çıkacak, ne olacak? Tabii ki onu 40 gün sonrasında göreceğiz.